Kıymetli takipçilerim, Broker Tahsin Türün BARAN EMLAK grup şu anda Fethiye Taşyaka Mahallesi'nde Eres Alışveriş Merkezi'ne yakın bir dubleks gayrimenkulün tanıtım için geldik. Burası bitmiş, kat mülkiyeti alınmış. Aşağıda ortak kullanım banyo, tuvalet, şurada hemen küçük bir depo var. Bir yatak odası ve cep mutfak, ayrı bir mutfak şeklinde bir gayrimenkuldür. Burada bir balkon var. Devam ediyoruz. Üst katta da 3 adet odamız daha var. 2 banyo tuvalet var. Burası ikinci banyo tuvalet. Burası ikinci yatak odası, giyinme odası olabilir. Burası da üçüncü yatak odası ve giyinme kabini. Burada da dördüncü yatak odası. Siz de böyle bir gayrimenkul tercih etmek isterseniz lütfen bizimle iletişim kurun. İyi seyirler.